Sevgili seyirciler, İstanbul'da düzenlenen Gıda, İçecek, İşleme ve Ambalaj Fuarı'nda gıda sektörünün yeni markalarından Tomart'ın standını ziyaret ettik. Günümüzde artık evlerde yapılma imkanı kalmayan ve yıllarca özlem duyulan geleneksel salça ve sos üretimiyle sektöre iddialı bir giriş yapan Tomart'ın lezzetlerine yakından bir göz atıyoruz şimdi.
Leskon Spor Giyim'in ve aynı zamanda Tomart'ın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aydın Erbay'la beraberiz. Aydın Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Leskon olarak birçok kişi de dünya çapında sizi tanıyor. Öncelikle kısaca bir Leskon'dan bahsedelim, sonra Tomart'a geçelim, olur mu? Ne dersiniz?
Evet. Leskon bildiğiniz gibi Türkiye'nin ilk milli spor markası. Bu marka hikayesi de Türkiye'de aktif sporda bir Türk markası niye olmuyor diye düşüncesiyle yirmi beş yıl önce başlamış olduğumuz bir hikayeyi şu anda Türkiye genelinde altmış tane kendi mağazamız, sekiz yüz tane corner bayimiz ve birçok kurumun da aktif spor ürünlerinin tedariğini yapıyoruz. İhracatlarımız, e-ticaretlerimiz, yani kısacası Leskon hakikaten hem isim olarak hem marka kalite olarak çok sevilen bir e, marka oldu. Türkiye'nin markalara ve kurumsal yapıya ihtiyacı vardı. Biz de bunu böyle yaptık. Tomart işte e, bu hikaye başladı. Allah kısmet ederse bunu da bir dünya markası yapma için mücadele içindeyiz.
Zaten hep ilklere imza atıyorsunuz. Burada da sloganda dikkatimi çekti. Dünyada bir ilk diyor. Çok iddialı değil mi Aydın Bey?
Evet. Çok iddialı değil çünkü e, e, dünyada bir ilk olma sebebi evet iddialı bir kelime ama içini dolduracağımız bir sürü ürünümüz ve materyalimiz var. Annelerimizin yapmış olduğu Gaziantep'in bir geleneği bu. Biz çocukken ekmeğe sürer yerdik bu salçayı ve şimdi artık o annelerimiz yaşlandı, e, artık onu yapamaz hale geldi e, ve öyle evler de kalmadı çünkü bahçeli evlere ihtiyaç var. E, aynı zamanda da bu salça işi, ev salçası işi imece usulüyle yapılan bir üründü. E, tabii artık öyle bir sistem kalmadı e, Gaziantep'te, Türkiye'de artık çok zorlaştı bu konu. E, biz de tabii bununla büyüdüğümüz için dedik ki böyle bir ürünü kaybolmaması için hem de aynı zamanda Gaziantep bir gurme şehir, Gaziantep'in bir gurme markası neden olmasın hikayesiyle e, bunca yıldan sonra memleketime yeni bir gıda markası olması için şu anda Antep'teyim. İki yıl Antep'te e, bu Tomart'la ilgili mücadele ediyorum. Bizi bilenler bilir. Biz her zaman en kaliteli, en doğru işi yapmayı tercih etmişizdir. Katkısız ürün e, tüketmek e, lüks değil, hakkımızdır diyoruz. Onun için herkesin bu hakka sahip olmasını istiyoruz. Hem kalite olacak hem en uygun fiyat olacak. Ana prensibim aynı Leskon'da da buydu. Hem kaliteli olacak hem uygun. Çünkü marka yapmak, markanın bir Kuralları var, bir disiplini var. Biz o kurallar çerçevesinde hem kurumsal yapıyla bu ürünü dünyaya marka edeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz Aydın Bey.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Aydın Bey dinledik. Gerçekten önemli bilgiler verdi. Başarılarının devamını diliyoruz. Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi de TOMART Salça ve Sos'un Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Alper Tunga Çiftçi ile beraberiz. Alper Bey, kısaca sizi bir tanımak isteriz.
Evet, şirketimiz iki bin yirmi yılında kurulan bir şirket. iki bin yirmi yılında üretime başladık. beş ay gibi kısa bir süre içerisinde on iki dönüm alan üzerinde dört bin metrekare yeri kapatarak doksan metre uzunluğunda makine parkurunu kurarak üretime başladık. Bu süre içerisinde tam pandeminin, kapanmaların olduğu dönemde biz yatırımımızı gerçekleştirdik ve üretime başladık. Ülke ekonomisine böyle bir katkıda bulunduk. Kaybolmaya yüz tutmuş bir geleneği biz markalaştırarak tüm dünyaya tattırmak üzerine bu yola çıktık. Aynı evlerde yapılan şekilde, usullerde bu salçayı kendi tesislerimizde üretiyoruz. Hijyen koşulları içerisinde yüzde yüz doğal üretiyoruz.
Alper Bey, gerçekten ürün çeşidiniz de çok sevgili izleyenlerimize bunlardan da bahsedelim, gösterelim değil mi?
Tamam, peki ürünlerimizi standta gösterelim.
Standa geçelim. Evet, şimdi de ürünlerin başındayız.
Tatlı biber salçasından başlamak istiyorum size. Doğal, katkısız, içerisinde yüzde bir buçuk iki oranında tuz var. Bir de bitkinin kendi özünden gelen iki oranında bir tuz var. Yani Gıda Kodeksinin bize tanımış olduğu yüzde beşlik tuz oranının altında bir salçamız. İçinde zeytinyağı kullanıyoruz. Başka da hiçbir şey kullanmıyoruz. Sıcak dolum yapıyoruz. Vakumlu oluyor ürünlerimiz. Pastörize yapıyoruz. Yine acı biber salçası. Doğal acı biberden yapıyoruz. Yani tatlandırıcıydı, acı tatlandırıcı soslar kullanmıyoruz. Biberin organik, doğal biberin kendisinden yapıyoruz.
Organik diyorsunuz.
Yine güneşte kuruttuğumuz bu özel bir salçamız. Bu salçayı güneşte kurutma sistemlerimiz var. Kapalı sistem, ev salçası şeklinde yapıyoruz. Yine karışık salçalarımız. Karışık salçalarımız ise acı biber, tatlı biber ve domates salçasından karışık olarak yapıyoruz. Yine e, bu tarafta domates salçamız var. Domates salçasını da yine Kilis ve Gaziantep yöresine ait domateslerden üretiyoruz. Biberlerimizi yine e, Gaziantep ve Kilis yöresine ait biberlerden üretiyoruz ki Gaziantep salçasının tadı ve lezzeti zaten o biberlerin yetişmesinden, o güneşten geliyor. Bu da tabii ürünlerimize e, yansıyor, kalitemize yansıyor ve lezzetimize yansıyor. Salçalarımızın yanında tabii diğer çeşitli ürünlerimiz var. Doğal nar ekşisi, İçerisinde hiçbir katkı maddesi e, bulunmamaktadır. yüzde yüz nar suyundan yaptığımız e, bir üründür. Yine e, sos çeşitlerimizden acı sosumuz, e, domates sosumuz, bu ürünler Bizde ketçap alternatif olarak ürettiğimiz ürünler, çünkü biliyorsunuz ketçapta çok değişik katkı maddeleri, kimyasal maddeler, koruyucu maddeler bulunuyor. Yani biz insanlar gönül rahatlığıyla doğal ürünler tüketsin diye alternatif olarak domates sosu ve acı sosu yaptık. Burada içinde hiçbir yabancı madde, kimyasal madde bulunmamaktadır. Tamamıyla domates salçasından yapmış olduğumuz domates sosu, biber salçasından yapmış olduğumuz biber sosu. Bunları evde tüket, yemeklerde tükettiğimiz gerçek baharatlarla tatlandırıyoruz. Ee, bu şekilde kaliteli bir e, üretim yapıp insanlara hizmette sınır tanımıyoruz. Bunun yanında Gaziantep yöremize ait bizim bir muhammaramız var. Biz bunu kendi salçalarımızın vermiş olduğu tatla e, diğer ürünleri birleştirerek daha farklı bir lezzet ortaya çıkarttık. Buna da e, tüketicilerimiz severek e, tüketiyorlar bunlar da. Tabii demin Gaziantep'in geleneksel salçasını konuştuk. Nasıl yapıldığını konuştuk. Nasıl saklandığını konuştuk. Annelerimizin salçasını yaptığımız için gelenek olarak da nasıl saklayacağımızı da göstermek için insanlara bu küpte de e, salçalarımızı tüketicilerle e, buluşturuyoruz. Dolmalık kuru patlıcan, kuru biber, bir yıllık bir çalışma sonucunda bu e, ürünü bu hale getirdik. Bunu mevsiminde tarlada kurutup sonra tesisimizde birkaç farklı işlemden geçirerek tozdan, mantardan ayıklıyoruz ve ürünü bu şekilde e, vakumluyoruz. Böyle geleneksel ürünlerimizi inovasyon sonucunda yeni şekillere büründürerek tüketicilerle buluşturuyoruz. Yani.
Dolayısıyla dünyanın dört bir yanına bu şekilde paketlenmiş gidiyor değil mi?
Tabii zaten biz e, ihracat yoğun çalışan bir firmayız. Bu yılda yurt içerisinde değişik marketlerde inşallah raflarda ürünümüzü tüketicilerimiz görebilecekler.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Biz de sizlere başarılar diliyoruz. İyi günler.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, TOMART salça ve sosu Alper Bey de anlattı. Gerçekten dünya markası olma yolunda ilerliyorlar. Biz de başarılarının devamını diliyoruz.